Sonrası sipariş verdiğine yemin edebilirim ama kanıtlayamam. İnanılmaz. Bu insanlık nereye gidiyor ya? Masum değil mala yatmak. Wow. Biri demiş ki bu da çok kanış, kaşınıyor. Taha kankacığım çok haklısın. O kadar haklı bir yorum ki şu. Bak bu da çok kaşınıyor. Nerede burada? O kadar haklı ki yazsın chatten, okuma. Ne gerek var Google'a yazıyorsun? Aklına yer et, yanına not al, sonra öğrenir bakarsın yani. Neyin merakı bu? Böyle salak ayağına yatıp milleti ıı, mallarda kanıyor. Sayenizde on numara hayat yaşıyorlar. Devam. Ya arkadaşlar aa çok düşmüşler ya. Dildo kelimesi için klavyeye kaç kere basıyor? Kurgu A Q. Siz şey diye mi aratıyorsunuz bir şey ne demek derken? Ben çünkü dildo ne demek diye arattım. Direkt dildo yazmadım. Dildo ne demektir diye arattım. Siz direkt ne arattığınıza mı bakıyorsunuz? Yani direkt kelimeyi mi yazıyorsunuz? Ben <laughs> ben salağım değil mi? Ben uzun uzun yazıyorum. Dildo ne demektir bilmem neleri nelerdir. Ne bileyim ben öyle yazdım. İşte bak şu çok büyük bir ön yargı. Dildo kelimesi için klavyeye kaç kere basıyor? Kurgu A Q. Mesela beynini çalıştırmayı reddediyor bu çocuk. Şu çocuk beynini komple çalıştırmayı reddediyor. Mesela videoyu izledikten sonra oğlum kaç kere basıyor lan acaba kurgu mu bir bakayım klavye seslerini sayayım dese. Aynen direkt reddetmek bu. Bu cahil kalmak istemek. Herkes salağa yatıyor demiş ama neyse. Neyse, ne neyse bu yaşına gelip de bilmiyorsan köylüdür. Ben köyde yaşıyorum. <laughs> Evet kardeşim bu yaşıma gelip ne demek olduğunu bilmiyordum, üzgünüm. Seni üzdüyse bu durum özür dilerim. <laughs> Bir dahakine dikkat ederim. Aa, ay çok ayıp. Bu ne lan? Chat sakın böyle insanlar olmayın olur mu? Vallahi bak. Çok kötü böyle bir... Ya hayata bir kere gelme şansınız var. Ve hayata gelip böyle bir insan olmak istemezsiniz. O bir kere gelme şansınızda böyle kötü kalpli, böyle insanlar için kötü düşünen. Zaten en büyük cezasını almış, anladınız mı? Hayat, yani hayata bir kere gelmiş ve böyle bir insan olarak hayatını geçiriyor. Bu zaten ona en büyük bir ceza, yeter.
<gasps> Lan bunda koleksiyon vardır amık bizi yiyor. Niye koleksiyon olsun mesela? Mesela bir tanesi neyimize yetmiyor? Niye koleksiyon? Niye bu kadar abartıyorsunuz? Şoktayım. Sen nasıl bir insansın ya? <gasps> Çok sinirlenmişler bana. Bu salağa yatmıyorsa cümle alem siksin. Kimi, seni mi? Sıçtın. Sıçtın. <laughs> Gitti kanka. Gitti kanka. Elveda de götüne gitti. <laughs> Keşke kanıtlayabilsem. Keşke o da lafının arkasında dursa ama. Evinde iki üç tane olduğuna eminim ama kanıtlayamam. Peki. Karşılığında bir şey olsa evimi arattırırdım bu arada. Böyle birisi para teklif etse falan. Evimin her yerini arayabilirdi bu arada. <laughs> Ben kanıtlayacağım ama karşılığında on bin T L veriyorsun. Hazır mıyız? Ne alaka? Abi dildoyu yirmi yirmi beş yaşında bir kızın bilmeme ihtimali yok ya. Bir de oyuncu anladığım kadarıyla hiç mi denk gelmedi? Denk geldim, gelmedim değil yani. Onun başka bir şey olduğunu biliyordum sadece. Yani bir de sorunca chatten o ban sebebi mi diye ne demek oldum bir an. Bir yazayım hani yanlış mı biliyorum? Çünkü benim bildiğim kelime karşılığı ban sebebi değil. Ama ban sebebi mi diye sorunca bir soru işareti olmadı değil kafamda. Çok çok terbiyesiz insanlar. Çok.
Bak mesela bir kız da yazmış ki bunu bilmeyen de ne bileyim. Güçlü Seyit de yazmış ki sen biliyorsun galiba. Yani bilsen de suç, bilmesen de suç. Yani insanlar hiçbir şekilde mutlu ve memnun olmuyor. Bu yaşına kadar bunu öğrenmemesi onun masum olduğunu değil cahil olduğunu gösterir. Çok haklı. Ya da slut shame yapmaya çalışıyor işte böyle, bilemedim. Slut shame... Slut ne? Shame'i anladık. Dur. Translate'den bakayım. Translate. Slut shame. Terbiyesizlik. Ee, bu yaşına kadar bunu öğrenmemesi onun masum olduğunu değil cahil olduğunu gösterir. Doğru söylüyor. Ee, cahilim ama kendimi e, kültürel açıdan başka konularda geliştirdim. Daha çok işime yarayacak konularda geliştirdim. O yüzden bu konu üzerinde, bu segment üzerinde biraz cahil kalmam çok normal. Bu sizi rahatsız ediyorsa özür dilerim. Özür dilediğim için özür dilerim. Bir şey söyleyeyim mi? Şunları okudukça önceden üzülürdüm. Şu an üzüldüğüm tek şey onların karakterleri. Önceden şey diye üzülürdüm. Niye bu insanlar beni sevmiyor? Ben onlara ne yapıyorum, ne ediyorum diye üzülürdüm. Şu an düşündüğüm tek şey yazık. Şu an böyle bir insan olduğunun farkında değil mesela hepsi. Keşke farkına varsalar dışarıdan nasıl gözüktüklerinin. Kayda değer komik yorum bulmaya girdim ben. Bu ne ya? Hayır saldım canım, makarasını açtım okuyorum da. Makara yapamıyorum. Çok üzülüyorum onlar için. Gerçekten çok üzülüyorum. Ve kızmıyorum da gerçekten. Yani üzüldüğüm için kızamıyorum. Belki de nasıl gözüktüğünü, nasıl bir insan olduğunu bilse dışarıdan kendini düzeltecek. Belki de bilmediği için böyle yapıyor. Vallahi komik yorum bulamadım. Vallahi komik yorum yok ya. Aga be, gülerdik sandım.
Fazla tevazunun sonu aptal insandan nasihat almaktır mı? Bunu neden söyledin M K'ya? Ben bağdaştıramadım da. Yayına girmeden önce biraz makyaj yap. Tabii ki Mazlum Bey. Bir, bir sonrakine daha dikkatli olurum. Teşekkür ederim feedback için. <laughs> Akın üç lira atmış, bir video atmış. Berkay üç lira atmış. Bu da Tuğkan abinin klasiklerinden sevgiler saygılar iyi yayınlar demiş. Önce Akın'ın videosunu açalım. Ama bu hiçbir şey yazmadan atmış ya. Belki de ha kötü bir şey değildir. Chat, bundan sonra çişe gideceğim. <laughs> Tatlı. Tatlı olmuş. Tamam. Ay ha yanlışlıkla tamam dedim. Başkasına <laughs> tamam diyecektim. Şimdi neler gelmiş bakıyorum. Ee, ha dur diğer donate'ı da açayım. Ondan sonra sağdakilerden biriktireceğim. Ama diğer donate uzunsa önce tuvalete gidebilir miyim ya?